Merhaba değerli ebeveynler. Herkese, eee, selamlarımı ileterek başlıyorum. Nasılsınız diye <laughs> sormayacağım. Bu süreçte artık hepimiz ne kadar ki, eee, iyi olabilirsek o kadar iyiyiz. Eee, hakikaten bir bilim kurgu, ııı, <laughs> filminde gibiyiz. Sanki bir senaryo yazılmış ve biz de o senaryonun içindeki oyuncular, eee, gibi olduk hepimiz adeta. Çok sıra dışı günler yaşıyoruz ve bu sıra dışılıktan kaynaklı olarak da eminim ki aklınızda çok fazla birikmiş soru var. Eee, bunları, eee, etrafımdan gerekse sosyal medyadan, eee, duyduğum kadarıyla toparlayıp üç başlık altında sizler için, eee, topladım ve, eee, cevaplamak için de buradayım. Eee, sorular şunlar, en çok merak ettiğinizi düşündüğüm sorular. Birincisi, bu sıra dışı süreci çocuğuma nasıl anlatabilirim? Çünkü eminim ki çok fazla soru geliyor. Anne ben neden evdeyim? Neden okuluma gidemiyorum? Kreşe ne zaman gideceğim? Niye kapandı? Herkes bizim gibi mi? E, gibi çok fazla soru geliyordur, e, eminim ki. E, ikinci soru olaraksa, e, evde kalma süresi uzadı ve çocuğumla, e, vaktimi nasıl etkili, verimli geçirebilirim sorusu. E, üçüncü soru da yine çok fazla dip dibe olmaktan, yakın olmaktan kaynaklı olarak, e, olası çıkabilecek olan çatışmaları nasıl engelleyebilirim ya da var olan çatışmaları nasıl daha iyi kontrol, e, edebilirim, e, sorularını, e, merak ettiğinizi düşünüyorum. O halde birinci soruyla başlayalım. Bu süreci çocuğuma nasıl en doğru şekilde, e, bir, e, en doğru şekilde çocuğuma anlatabilirim? Ee, öncelikle şunu belirtmek isterim ki çocuklar dünyayı her zaman için güvenebilecek ve pozitif bir yer olarak algılama eğilimindedirler. Dolayısıyla ona, e, her şeyden önce güvende olduğunu hissettirmeniz gerekiyor. Ee, dışarıda grip gibi bir hastalık var ve biz bu hastalıktan korunmak için bir müddet dışarı çıkamayacağız şeklinde yalın ve sade bir açıklama yapmanız yeterli olacaktır diye, e, düşünüyorum. E, güvendesin, ben de buradayım. E, eğer baba işe gitmiyorsa bak baban da burada gibi, e, mevcut durumu ona anlatmanız gerekiyor. Seninle birlikte vakit geçirirken, e, daha önce yapmak isteyip de yapamadığımız şeyleri yapacağız. Bu bakımdan şanslıyız gibi mevcut durumun pozitif yanlarını, e, göstermenizi ben önereceğim. Yalnız buradaki en kritik, e, nokta şu, bir müddet evdeyiz sorusu. Çünkü bu çok belirsiz bir süre ve bu belirsizlik değil çocukları, biz yetişkinleri bile evet, e, rahatsız ediyor. E, fakat burada net bir tarih vermek çok doğru olmaz. Neden çok doğru olmaz? Çünkü otuz Nisan gibi evet bahsedilen bir tarih var. Ancak otuz Nisan'dan sonra eğer süreç uzarsa, umarız uzamaz, temennimiz, e, o yönde, ama uzadığı zaman da işte o zaman ciddi bir, e, hayal kırıklığı yaşamış olacak çocuklar. E, burada size gelebilecek, e, muhtemel soru şu: bir müddet ne zaman gibi. E, bu soruna cevap vermek isterdim ancak ben de tam olarak bilemiyorum. Ama, e, en azından bir aylık süreci takvimden gösterip bu kadar bir süre biz seninle birlikte evdeyiz ve daha önce yapmak isteyip de yapamadığımız şeyleri yapacağız. O yüzden de çok şanslıyız gibi, e, pozitif, e, bir, e, cümle kurmanızı öneririm. Yine bu süreci aktarırken dikkat edilmesi gereken bir diğer önemli husus ise karantina, korona, e, salgın hastalık, ölümcül, ölüm, şu kadar kişi ölmüş gibi, eee, çocuğun daha önceki pratik yaşamında duymadığı, duymaya alışık olmadığı ve duymasının da hoş olmayacağı şeyleri, kelimeleri lütfen kullanmayalım. Çünkü bu kelimeler, e, takdir edersiniz ki onların kafasını daha çok karıştıracaktır. Anne karantina ne demek diye arkasından hemen bu soru gelecek ve bu soruyu da cevaplamak hiç de kolay, e, değil. İkinci soru ise, e, bu kadar uzun bir süreyi nasıl etkili kullanabilirim, nasıl verimli kullanabilirim? Şimdi öncelikle, e, şunu sizlere önereceğim. E, yatma ve kalkma saati bu süreçte çok önemli. Bu yatma ve kalkma saatini eski rutinlerinizde olduğunuz gibi, e, ayarlamaya çalışın lütfen. Bu süreci çok özgürce kullanabileceğiniz bir zaman dilimi gibi düşünmeyin. Aksi takdirde o zaman bir rutin oluşturmanız çok zor olur ve rutin oluşmadığı takdirde de evin bir düzeni olmaz. Daha önceden çocuğunuz eğer şayet saat dokuzda yatıyorsa yine dokuzda yatsın. Ha, bu dokuz olmayabilir, biraz sarkabilir, on olabilir ama on iki olmasın, bir olmasın. Çok eski düzenden farklı bir süreç olmasın, kısacası anlatmak istediğim bu. Yatma ve kalkma saatini, e, belli bir rutine oturtursanız eğer, o iki arada kalan zaman dilimi için ise, e, mutlaka, e, bölümler olsun. Nasıl ki, örnek veriyorum, kitap okuma saati, film seyretme saati, etkinlik saati ya da işte yaş grubuna göre değişir elbette ama küçük yaş grubu ise uyku saati, öğlen saati, işte duş alma saati gibi, e, çok böyle hani şaşmaz bir düzen olsun istemeyiz tabii ki, o da artık obsesyona doğru gider ama evin bir rutini ve bir ritmi mutlaka olmalı. Yani çok biz özgürüz, istediğimiz saatte istediğimizi yaparız. Bu işte esas kaygıyı çocukta yaratır. Çünkü bizler biliyoruz ki çocuklar rutinleri, e, severler ve rutinde kendilerini daha çok güvende hissederler. Hatta sadece çocuklar değil, bu biz yetişkinler için bile geçerli. Ne kadar, e, net bir rutinimiz olursa ve bir hayat ritmimiz olursa o kadar aslında biz de kendimizi iyi hissederiz. E, Belli rutinlerinizi de oluşturduktan sonra mutlaka çocuğunuza ayıracağınız özel bir vaktiniz olsun. Birlikte etkinlik, e, yapmak, birlikte film seyretmek, evet bu birlikte yapılan, adı üstünde birlikte yapılan etkinlikler ama çocuğunuza ayıracağınız özel bir vakit mutlaka olsun. Bu yirmi dakikalık bir süre olabilir. Her gün olması şart değil. Haftada üç gün, dört gün yeterli. Buradaki amaç da ben seni düşünüyorum, seni ihmal etmedim. Evin yemeğini, evin temizliğini, e, düşündüğüm kadar sen de benim için değerlisin ve bu yirmi dakikalık süre içerisinde sen ne istersen ben onu yapacağım. Bu sürecin ipleri özellikle çocuğunuzun elinde olsun ve bir ismi olsun. Oyun saati, anne çocuk saati, anne kız saati, e, anne oğul saati gibi, e, özel bir ismi olur ve belli bir sınır ve bir limiti de olursa işte o zaman çok anlamlı olur. Ee, yine bu süreç, süreçte, e, duygu yansıtmaları yapmak çok önemli. Evet anlıyorum seni, sıkıldın. Evet anlıyorum seni, arkadaşlarını özledin, öğretmenini özledin. Ben de özledim ve eminim ki onlar da seni özlemiştir gibi çocuğun duygularını bastırmaktan ziyade duygularını özgürce ifade etmesine ve de onun duygularını sizlerin onaylamasına çok çok ihtiyacı, e, var. Eee, çok fazla, emm, orijinal şeyler yapacağım, çocuğumu çok eğlendireceğim, eee, çok hoşça vakit geçireceğim gibi bir çaba içine de lütfen girmeyin. Biraz bırakın süreci onun yaratıcılığına da. Eee, şunları şunları yaptık geçen günlerde. Eee, hatta gel bunları bir listeleyelim. Okuma yazma bilmese bile hiç önemli değil. Birlikte bir liste yapmanız. Başka daha neler yapabiliriz? Düşün bakalım, eee, gibi onun yaratıcılığını teşvik etmeye çalışın. Onun hayal gücünü hayata geçirmesini teşvik etmeye çalışın. Aslında hepimizin yaratıcılığını ve hayal gücünü ortaya çıkarmak için de oldukça aslında, e, fırsat içeren bir süreç. E, gelelim üçüncü ve en kritik soruya. E, çatışmalar, olası çatışmaları nasıl engelleyebilirim ya da ortaya çıkarsa nasıl kontrol altına alabilirim gibi. Tabii ki öncelikle biz önleyici, e, davranışlar önereceğiz. Çatışmanın ortaya çıktıktan sonra değil de çıkmaması için neler, e, yapabiliriz'e, e, bakmak gerekiyor. E, öncelikle, e, bahset üstünde özellikle durmak istediğim şey, lütfen yetişkinler olarak sizler T V ve sosyal medyaya ayıracağınız, e, vakit çok kontrollü olsun. Örnek veriyorum, sabah e, haberlerini ve akşam haberlerini seyredeceğim ya da gün ortası haberlerini ve sadece akşam haberlerini izleyeceğim gibi mutlaka bir kotanız olsun. Sürekli televizyon karşısında, sürekli sosyal medyada vakit geçirirseniz şayet, işte o zaman bilgilenmek değil de bilginin esiri olursunuz ki bu da sizin hem günlük hayatınızı aksatır hem de çok ciddi bir kafa karışıklığına neden olur. Çünkü, e, yeni bir gündem olduğu için müthiş bir bilgi kirliliği var.
Ve bu bilgi kirliliği de ister istemez bir takım, e, kafa karışıklıklarına yol açacaktır. Bu da sizlerin paniklemesine yol açacaktır. Çünkü paniğin temelinde bizler biliyoruz ki, e, çaresizlik duygusu, ne yapacağını bilememe, e, duygusu vardır ve bu, e, bilgi kirliliği de çaresizlik duygusunu maalesef ki çok tetikleyen bir şeydir. E, bilgi kaynağınızı seçin, bir ya da iki olsun. Ben bu konuyla ilgili filanca uzmanı takip edeceğim, filanca, e, kanalı takip edeceğim, filanca haber programını takip edeceğim gibi bilgi kaynağınızı hem sınırlandırır hem de süresini kontrol altına alırsanız bakın göreceksiniz ki kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Bir diğer, e, husus ise benim bireysel görüşmelerimde ve seminerlerimde çok sıkça dile getirdiğim ve belki sizlerin de artık duymaktan sıkıldığı, e, maske olayı. Şu, e, uçak kalkışlarında hosteslerin maskeyi önce kendinize sonra çocuğunuza, e, metaforu hakikaten çok, e, önemli bir metafor. Siz kendinizi ne kadar güçlü tutarsanız bu süreçte, ne kadar, e, kendinizi iyi hissederseniz bu aile içerisindeki ilişkilere de o derece olumlu yansıyacaktır. Bunun için de mutlaka kendinize ayıracağınız özel bir vakit ve bir hobiniz olsun. Bu saksıda çiçek dikmekten tutun da kitap okumaya kadar, film seyretmeye kadar, takı tasarımına kadar pek çok şey, şey olabilir. Yeter ki kendinize ayıracağınız özel bir vaktiniz olsun. yedi yirmi dört ben çocuğumu nasıl eğlendirebilirim, nasıl vakit geçirebilirim düşüncesi her şeyden önce sizi çok baskı altında hissettirecek bir duygu ve bu duygu da elbette ki size, e, zarar, e, verecektir. Bir diğer husus ise geçmişteki pozitif anılarınıza odaklanmanız. Bu birlikte çekilmiş bir fotoğraftan tutun da kameraya, videoya alınmış bir, e, görüntüye kadar, anılara kadar, e, bunlara odaklanmanız çok önemli. Geçmişteki pozitif olay ve olgulara ne kadar çok, e, odaklanırsanız geleceği de o oranda pozitif algılama eğiliminiz artar. Biz geçmişte şunları şunları yenmiştik. E, bu süreci de birlikte atlatacağız. Bak bir de şöyle güzel bir günümüz olmuştu. Şöyle güzel bir tatile gitmiştik. Yine bunları yaşayacağız gibi, e, ileriye yönelik olumlu atıflar yapmanız çok önemli. Bu atıfların da, e, kaynağı geçmişteki o, e, olumlu yaşantılar, e, olması için, e, birlikte albümlere bakmaktan tutun da video izlemeye kadar pek çok şey olabilir. E, birbirinizin pozitif yönlerini algılama eğiliminde olun. Kusurlarını, e, ya da, e, negatif yönlerini görmekten ziyade birbirinizin güçlü yönlerine odaklanın. Hatta gerekirse bunları küçük kartlara yazıp masalara bırakabilirsiniz. Şöyle bir oyun oynayabilirsiniz. Örnek veriyorum. Herkes birbirinin olumlu bir tane yönünü yazacak ve bunu evin İçinde, eee, bir yere saklayacak ve bunu bulacağız. Eee, örnek veriyorum, siz eşiniz için senin, eee, anlayışlı olmanı ben çok beğeniyorum ya da fedakarlık yönünü çok beğeniyorum gibi birer, eee, tane de örnek cümleyle bunu kartlara yazıp eve saklayıp bir nevi saklambaç gibi aslında. Bu tarz yaratıcılığa dayanı-, dayalı etkinlikler yaparak ama aynı zamanda birbirinizin de pozitif yönlerini görmenizi, e, sağlayacak, e, türden etkinlikler yapmanızı da, e, öneririm. E, bir başka, e, husus ise lütfen geçmişe çok fazla gitmeyin bu süreçte. E, sen bana bunu demiştin, sen bana bunu yapmıştın gibi. Çünkü, e, yalnızlık ve izole olmak, e, doğamız gereği bizi geçmişe çok fazla, e, götürür. Bunun yerine az önce, e, dediğim gibi geleceğe yönelik olumlu atıflarda, e, bulunmak çok daha önemli. E, sizlerle, e, sağlıklı günlerde eski rutinlerimizde olduğu gibi yüz yüze görüşmek ümidiyle, e, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. İsmimi, e, ismim, e, Instagram hesabım aynı zamanda Sirin Sinikçi. Beni Instagram'dan, e, bulup, e, oradan da ekleyip, e, aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Mutlaka cevap veririm. O an olmasa bile er ya da geç mutlaka sorunuzu, e, cevaplarım. Aynı zamanda benim sayfamda Türk Psikologlar Derneği'nin otuz bir maddelik çocuklar için hazırlamış olduğu çok güzel bir etkinlik listesi var. Çok sade, basit ve yapılabilirliği, e, son derece kolay etkinlikler. Lütfen ona da bir göz atın. O da size destek olacaktır. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.